Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle günaydın. Bugün burada yapacağımız teknik analizler yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi içermez. Evet arkadaşlar, bugün e, inceleyeceğimiz ilk hisse Hektaş. E, daha öncesinde de incelemiştik zaten. Şimdi tekrardan bakacağız. E, hedeflerimiz neresi? Grafikte değişiklik var mı? Bunları inceleyeceğiz. Hektaş bildiğiniz üzere zaten e, güçlü sermaye yapısına sahip şirketlerimizden bir tanesi. Şöyle bir kanal içerisinde ilerliyordu yaklaşık iki bin on altı Mart iki bin yirmiden beri. on altı Mart iki bin yirmiden beri böyle bir kanal içerisinde ilerliyordu. Aslında bu kanalı şöyle uzatabiliriz, e, aşağıya kadar. Evet. Evet, şöyle bir kanal içerisinde. Yani bu kanal e, iki bin on sekizden beri Hektaş'ın içinde bulunduğu bir kanal arkadaşlar. Üstte direnci geçemediği zaman gelip alttan destek alıp tekrar yukarı doğru yükselişine devam ediyor. Destek alırken bile mesela şu destek sürekli yukarı doğru gittiği için aslında hisse sürekli yükseliyor. Mesela on dört Ocak iki bin yirmi dokuzdaki desteğe geldiğinde sıfır doksan dört kuruşken, on dört Ekim iki bin on dokuzda ise destekteyken bir altmış. Bu seviye gitgide yükseliyor, iki yirmi ve şu anki seviyeye geldiğimiz zaman desteğe kadar inerse eğer dokuz liralara kadar inecektir. Ama e, Hektaş gördüğünüz gibi aslında e, şu an şu direncinden aşağı dönmüş ve burada biraz yataya bağlamış. Tekrar aşağı desteğine değmeden e, hızlı bir şekilde buradan yükselişine devam etmeye başlamış arkadaşlar. Hektaş'ın şöyle kısa süreli bir şeyine baktığımız zaman aslında <clears throat> desteğine, evet, çizelim. Şurada aslında bir kırılım gerçekleştirdiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu kırılım bu kanal içerisinde olan kırılım, yani kanalla bağlantılı değil. Kanal içerisinde bir sıkışma oluşmuş ve yukarı doğru kırmış. Ee, burada da aynı şekilde sıkışma geldikten sonra üçgenin sonundan kırdıktan sonra çok ciddi anlamda bir yükseliş gerçekleştirmiş. Bu yükseliş de yaklaşık yüzde seksen beşlere kadar varan bir yükseliş. Bu kırılım zaten hacimli bir şekilde olmuş arkadaşlar. Görüyorsunuz, hacimli bir şekilde olduğu için de hızlı bir şekilde kendini yukarıya doğru atmış. Ee, burada gideceği ilk nokta aslında kanal direnciydi. Kanal direncine yaklaşsaydı burada dönecekti. Bu döndüğü nokta şu an kendine belirlediği bir direnç. Burada zaten bir satış yedi ve bu satıştan dolayı çoğu hissede bir düşüş oldu. Bu düşüşten E, Hektaş'ta nasibini alan hisselerden bir tanesi. Şu an bu yeşil nokta on altı yetmiş Hektaş'ın direnci haline geldi ve burada e, tekrar gideceği nokta aslında on altı yetmiş. on altı yetmişi de hızlı ve e, hacimli bir şekilde kırarsa buradaki hacim veya buradaki hacim gibi e, üst kanal direncine kadar gidecektir. Bu tabi ne zaman gittiğine bağlı. Şu tarihlerde giderse yirmi iki liralar, şu tarihlere kadar giderse yirmi sekiz liralara kadar gitme ihtimali var arkadaşlar. E, teknik anlamda baktığımız zaman teknik e, göstergeleri haftalıkta aslında Bollinger Bandı'nın şu bölgede daraldığını görüyorsunuz. Fiyatlar aslında burada sıkışmaya başlamış ve bize e, hissenin bir yöne doğru patlayacağının haberini aslında önceden vermiş. Fakat burada teknik göstergelere bakarak hissenin nereye patlayacağını kestirmemiz gerekiyordu. E, şurada e, Dema yukarı kaldırmış kafasını hafif yükselişte, zaten burada baktığımız zaman aynı yerde muhtemelen M A C D de sinyali yukarı kesmiş olacaktı. Aynı şekilde M A C D de sinyali yukarı kesmiş. Buradan e, hisseyi yakalayabilirdik aslında. Şuradan yakaladığımız zaman bize yaklaşık yüzde doksanlık bir getiri sağlıyordu. Bollinger Bandı e, şu an aynı şekilde devam ediyor yükseliş yönünde ama daha öncesinde bize sinyalini vermiş zaten. Günlükte de şu an Bollinger Bandı'nda yine bir daralma oluyor arkadaşlar. Şuradaki daralmadan sonra bu daralmada da M A C D yine kafasını yukarı kaldırmış ve bir yükselişin geldiğini bize gösteriyor. Aylığa baktığımız zaman aylıkta Bollinger Bandı'na, aylıkta zaten e, yükseliş trendinde ve daha da yukarı doğru gideceğini düşünüyorum ben Hektaş'ın arkadaşlar. Bollinger Bandı bu şekilde. E, M A C D'ye baktığımız zaman M A C D günlükte şurada sat sinyali vermişti zaten. Yani BIST'in genel düşüşünden kaynaklı bir sat sinyali oluşmuştu. Şimdi tekrar e, yükselişte kafasını yukarı kaldırmış ve olumlu bölgede ilerliyor. Haftalıkta baktığımız zaman zaten o hiç çizgisini bozmadan olumlu bölgede ilerlemeye devam ediyor. R S I'ye bakacağız. R S I aynı şekilde soğumaya devam ediyordu. Burada e, tam alım bölgesindeydi ve şu an yukarı doğru hareketlenmiş. Çok güzel bir noktada. Haftalıkta baktığımız zaman aslında biraz yüksek seksenler bizim için ama e, biraz daha soğusa daha iyi olabilirdi. Ama e, çıkabileceği noktalar yani doksan bir doksan ikilere kadar çıkabilir. Ondan sonra R S I'da dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü hissede bir düzeltme ya da düşüş yaşanabilir. Haftalıkta R S I'yi takip etmek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hacimlenme tekrar gelmeye başladı zaten şu e, on üç Aralık'taki satıştan sonra yavaş yavaş tekrar artmaya başladı. Bu hacim e, buradaki gibi ve buradaki gibi tekrar artmaya devam ederse üst kanal direncine hızlı bir şekilde gidecektir Hektaş.
Hektaş şimdilik bu kadar arkadaşlar. E, destek direnç şeklinde. Kanal içerisindeki kırılımı gördüğünüz. Ondan sonra zaten ne kadar yüzde seksen yüzde doksanlık bir yükseliş verdi bize. Şimdi kanal direncine gelecek. Eğer kanal direncini de kırarsa çok ciddi rakamlara gitme ihtimali var. Bir de e, aynı şekilde ben Fibonacci seviyelerini çizeceğim. Hektaş'ta Fibonacci seviyelerimize bakalım. Hedeflerimiz neresi? Destek dirençlerimiz neresi? Onları daha net görelim. Evet. Şuradan alsak nasıl olur? Bir de şuradan yükselişin başladığı yerden bakacağız. Bunu günlüğe alalım. Evet arkadaşlar. Fibonacci çizgilerinde e, Fibonacci destek dirençlerinin nasıl çalıştığını göreceksiniz şimdi. E, sıfır iki yüz otuz altının nasıl destek, şurada nasıl direnç olduğunu, burada, burada da nasıl destek olarak çalıştığını görüyorsunuz arkadaşlar. Aslında bu destek ve dirençler bizim için önemli. Çünkü e, Fibonacci dirençleri ve destekleri arkadaşlar şaşmıyor. Yani küçük bir ihtimalle şaşma ihtimali var. E, o da impulsu yakalayamadığımız zamanlar. Ama çoğunda belirlediğimiz noktalardan dönüşler oluyor. Eğer hacimli bir şekilde giderse de yine Fibonacci direnci değil, hiçbir direnci dinlemeden hızlı bir şekilde yükselişine devam ediyor. Ama Fibonacci dirençlerini takip edip onlara e, takipte kalmak bizim için önemli. Bizim için en önemli Fibonacci direnci ve desteği yukarı yönlü giderken direnç, aşağı yönlü düşerken de destek olarak çalışan sıfır altı yüz on sekiz. Burada gördüğünüz gibi nasıl direnç olarak çalışmış. Milimetrik bir şekilde arkadaşlar. Buradan döndükten sonra yaklaşık düşüşünü söyleyeyim size. Döndükten sonra yaklaşık yüzde onluk bir düşüş yaşamış ve altta yine sıfır üç yüz seksen ikiden destek almış gördüğünüz gibi. Sonra tekrar gelip yine dönmüş aşağı doğru. Bu sefer de sıfır beşten destek almış. Burayı kırabilmesi için hacimli bir şekilde kırması gerekiyor. Gördüğünüz gibi zaten hacimli kırmış ve ilk hedefi olan on altmış iki. Orayı da hacimli bir şekilde geçince normalde buradan da dönme ihtimali olabilirdi ama burayı da hacimli bir şekilde geçmiş. İkinci hedefini de aynı şekilde hacimli bir şekilde geçmiş ve üçüncü hedefinde dönmüş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buraya da aynı şekilde fitil atmış. Yani üçüncü hedefi dönüş noktası olmuş. Gelip şimdi buradan tekrar destek almış görünüyor. Tekrar üçüncü hedefine doğru ilerliyor arkadaşlar.
E, Hektaş şu an önündeki direnci üçüncü hedefi, yani on altı on beş. Eğer on altı on beşi de geçerse bundan sonra Hektaş için konuşacağımız rakamlar on dokuz elli yedi. E, ondan sonra da yirmi bir altmış dokuzlar olacak. Ama dediğim gibi buraları da e, geçebilmesi için hacimli bir şekilde geçmesi gerekiyor. Yani şuradaki hacmi aynen burada da yakalarsak ikinci hedefinde hızlı geçer, üçüncü hedefinde geçer ve dördüncü hedefine varabilir yirmi birlere. İlk etapta takip edeceğimiz rakam, ilk hedefimiz on dokuz elli yedi arkadaşlar. on dokuz elli yedi bizim ilk hedefimiz olacak Hektaş'ta. İlk hedef on dokuz elli yedi. Şöyle şuraya koyuyoruz. Direncimizin üstü. Ondan sonraki, yani bu seviyeden sonraki ilk hedefleri söylüyorum arkadaşlar. Bundan sonraki ikinci hedefimiz de yirmi bir altmış dokuz. Yani yirmi bir altmış dokuza da e, gitme ihtimali var. Bu da e, hissedeki hacime bağlı. Yani hacim artarsa gitme olasılığı daha yüksek. İkinci hedefte yirmi bir altmış dokuz arkadaşlar. E, grafiği zaten ben bu şekilde bırakacağım. E, ilerleyen videolarımıza tekrar bakacağız. Desteklerimiz, dirençlerimiz çalışmış mı? Hedeflerimiz çalışmış mı? Ona göre incelememizi yapacağız. Hektaş hakkında şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. E, sormak istediğiniz hisse veya coin olursa alta yorum olarak yazabilirsiniz. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bundan sonra bir de Kozal'ı inceleyeceğim. Kozal'da daha önce hiç incelemesini yapmadığımız hisselerden bir tanesi. Aslında Kozal'a baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bir desteğin üstünde ilerliyor ama şurada bir ihlal olmuş. E, hatta şöyle geçmişten baktığımız zaman çok uzun bir desteğin olduğunu göreceksiniz. Şöyle. Ama biz şöyle yakın tarihli bir bakalım. Yakın tarihli baktığımız zaman böyle bir desteğin üzerinde ilerlemeye devam ediyor. Bu destekte yaklaşık e, Mart pandemi zamanından gelen bir desteği. Bu desteği bu ikinci değişi olmuş zaten. Baktığımız zaman böyle bir kanalı var arkadaşlar Kozal Altın işletmelerinin de. Bu kanal içerisinde bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. E, bu desteğe her değişinde e, tepkisini almış ve yükselişine başlamış. Bir öncekinde yaklaşık yüzde seksenlik bir yükseliş. Bunda da yaklaşık yine yüzde seksenlik bir yükseliş yakalamış. E, şuradan böyle baktığımız zaman aslında burada bir kırılım gerçekleşmiş. Onu da göreceksiniz. Bu kırılım Şöyle baktığımız zaman e, destekten çıktıktan sonra aslında şurada bir dönmüş. Tekrar aşağı doğru bir fitil attıktan sonra burada kırılımı gerçekleştirmiş. Çok hacimli olmasa da e, iki haftalık bir hacmi var ortalama. Oradan e, yükselişine başlamış. Ondan sonra tekrar e, kırdığı noktaya gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aslında alt desteğine yirmi üç Mart'tan gelen alt desteğine değmiş. Bu alt destekten yine tepkisini almış ve yukarı yönlü gidiyor. Şuradaki e, fitil aslında bizim e, bu pistteki düşüşten kaynaklı bir fitil. Buradan bir dönüş olmuş. E, tekrar eğer yükselişine devam ederse takılacağı nokta yine burası olacaktır. Burayı da hacimli bir şekilde kırarsa üst noktalara kadar gitme ihtimali yüksek Kozal Altın'ın arkadaşlar. Kozal Altın biraz hacimlenmesi gerekiyor baktığım zaman. E, teknik anlamda inceleyeceğim. Şimdi teknik anlamda baktığımızda nasıl? Bakın destekte Demanas kafasını kaldırıp yukarı doğru bize aslında sinyalini vermiş burada. E, günlükte baktığımız zaman da Bollinger Bandı'nın alt bandına değip yine yukarısına, yukarıya yükselişine devam etmeye başlamış. Bollinger Bandı bu şekilde günlükte baktığımız zaman Kozal'da olumsuz bölgeye giriş yapmış M A C D. Yani yirmi Aralık'ta bir satış yönlü e, sinyali aşağı doğru kesince şu an olumsuz bölgeye bir düşüş yönlü giriş yapmış. Haftalıkta da aynı şekilde aşağı yönlü devam ediyor ama yükseliş devam ederse bu göstergeler düzelecektir. R S I'ye baktığımız zaman günlükte R S I şu an tam alım bölgesinde kırk üç çok güzel bir seviye arkadaşlar. Buradan yükselişe başlarsa çok güzel yerlere gidebilir. Haftalıkta da aynı şekilde elli üçte, yani R S I açısından herhangi bir sıkıntı yok. Çok güzel bir noktada arkadaşlar. Bu bizim için iyi bir şey. Sıkıntımız e, hissenin biraz hacimlenmesi gerekiyor. Hacim gelirse eğer e, bu kıramadığı direnci tekrar kırabilir ve daha yüksek seviyelere gitme ihtimali var arkadaşlar. O yüzden e, Kozal'da biraz hacim gerekiyor. Aslında şöyle baktığımız zaman da o kanal dışında böyle bir sıkışmanın olduğunu görüyorsunuz üçgen olarak. E, bu sıkışma da ne zamana kadar geliyor? yirmi bir Kasım iki bin yirmi iki diyor. Yani şu noktaya kadar gelip de yukarı kıracak diye bir şey yok. Buradan desteğini alıp buradan da kırabilir. Buradan da kırabilir. Bu hissedeki hacime ve yükselişe bağlı. Eğer buradan hacimli bir şekilde e, yükselirse burayı kırıp daha yüksek seviyelere gidecektir diye düşünüyorum ben. Zaten şuradan desteğini almış ve yukarı yönlü bir harekete başlamış.
E, şu görüntü aslında bu şekilde Kozal'da. Böyle net bir şekilde baktığımızda bir, iki, şu an üçüncü desteğini almış. Yükselişine devam ediyor. Her destek aldığında yaklaşık yüzde seksenlik bir yükseliş gösteriyor. Ha, burada yüzde seksen gösterir mi onu bilemeyeceğiz. Hacime bağlı. Gösterirse eğer şu direnci de kırıp daha yüksek seviyelere gideceğini anlamış oluruz. Bir de Fibonacci çizeceğiz arkadaşlar Kozal'da. Fibonacci seviyelerine bakalım. Fibonacci seviyelerimize bakalım. Ee, nerelerde? Evet. İmpulsumuz var. Günlüğü aldım. Evet, seviyeleri inceleyelim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi e, Fibonacci seviyeleri şurada sıfır üç yüz seksen ikinin milimetrik bir şekilde iki defa çalışmış, direnç olarak görev görmüş. Burada aynı şekilde sıfır iki yüz otuz altıda destek olarak görev görmüş. İki defa aynı şekilde. Burada da direnç olarak görev görmüş. Yani Fibonacci destek ve direnç seviyelerimiz çok e, güzel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Buradan tepki aldıktan sonra nasıl yükseldiğini görüyorsunuz. Gelip yine buralardan destek alıp Fibonacci destek ve dirençlerinden yukarı yönlü hareketine devam ediyor arkadaşlar. Bizim için önemli olan nokta neydi? sıfır altı yüz on sekiz değil ki. sıfır altı yüz on sekizden dönüşünü de görüyorsunuz. Oraya çarptıktan sonra hacimli bir şekilde geçemediği için yaklaşık yüzde otuz altılık bir düşüş yaşamış arkadaşlar. Şu an e, buradan yine e, tepki almış. Burada ara dirençleri var, ara destekleri var. E, buradan tepkisini almış ve şu an e, sıfır iki yüz otuz altıyı yukarı doğru kırmış gözüküyor. Üstünde kapatırsa eğer bundan sonraki hedefimiz yüz otuz üçler olacak. yüz otuz üçleri de hızlı bir şekilde geçerse yüz kırk beş yüz elli sekiz şeklinde ilerleyeceğiz. E, tabi hedefe gidebilmesi için sıfır altı yüz on sekizi hızlı ve hacimli bir şekilde kırması gerekiyor. Eğer burayı da kırarsa e, Kozal'daki ilk hedefimiz yüz doksan sekiz T L arkadaşlar. Kozal'daki ilk hedefimiz yüz doksan sekiz T L. İlk hedefimiz bu şekilde arkadaşlar, yüz doksan sekiz. Bundan sonra ikinci hedefte iki yüz altmış dört. Yani eğer e, ilk hedefi de kırar, ikinci hedefe giderse iki yüz altmış dörtlü rakamları konuşacağız. Tabii bu söylediğim rakamlar arkadaşlar ilk e, hemen olacak rakamlar değil. Bunlar uzun vade ve orta vade hedeflerimiz. BIST'in genel durumuna ve hissedeki hacimlenmeye de bağlı. O yüzden bu hedefleri kısa vadede gelecek diye takip etmeyin. Orta ve uzun vadede takip edeceğimiz hedefler bunlar. E, zaten bu hedeflere gelene kadar önde önce sıfır altı yüz on sekizi kırması, ondan sonra ilk hedefi kırması, sonra ikinci hedefe gelmesi gerekiyor. E, sıfır altı yüz on sekizi kırdıktan sonra biraz daha işimiz kolaylaşacaktır diye düşünüyorum. Teknik göstergeler zaten olumlu. Daha da olumluya doğru gidecektir. Stok R S I de burada zaten alımı vermiş. Normal R S I'mızda Çok güzel bir noktadaydı. M A C D de biraz daha e, buradan tekrar kafasını yukarı çevirir. Sinyali yukarı keser ve yeni bir al oluşturursa daha yüksek seviyelere gidecektir Kozal. Kozal hakkında da söyleyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ee, sormak istediğiniz yine varsa hisse yorum olarak yazabilirsiniz. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, yatırım yaparken dikkatli olalım arkadaşlar. BIST'in genel durumunu da göz önünde bulunduralım. Yani şirketler bizim için önemli ama BIST de şirketlerin etkiliyor. Ee, uzun ve orta vadede gerçekleştirecek hedeflerimizi yazdık. Daha yüksek seviyelere umarım gider. Herkese bol kazançlar.